Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dünya Süper Lig'de kupa maçı yapacağız. Hadi başlayalım. Ve kupası. Zaten ilk defa kolay değil. Normalde kolay olsun. Çünkü uzun zamandır oyunu oynamıyordum. O yüzden biraz kötü oynuyor olabilir. Tabii ki de Avrupa ikiden Türkiye takımı. Rastgele. Hayır ya, Türkiye nerede? Ben Türkiye olacağım. Rastgele Türkiye'yim. Sıfırlayalım. Ben bu takım değilim. Sıfırla. Ben Türkiye'yim. Arkadaşlar bir sorun var herhalde. Nedense bir türlü oynayamadım. Bir gerisi rastgele. Neyse falan var bizim grupta. Hadi başlayalım. Yani oynayacağımız başla. Bunlar nedense Türk değil takımımız şu anki oyunda. Şöyle hızlıca geçmek istiyorum. Tamam, geçtik. Hemen şimdi Nehut. İleriye geçmeden ben bu topu alırım. İleriye doğru kardeş geçiremedim mi? Kötü oldu. Ah, aldık. Oh, torun nerede ya? Nehut. Nehut bu golü atar ya. Neyse. Verdi Samet. Bir de bunun normalini oynasaydım neler olacak? Torun atar bu golü. Şu torun. Kaleci. Aa, sarı ya da kırmızı kart yedim. Tamam, iyi. Ne olacak? Bir şey olmaz. on kişi de yendirdim ben. Ne sarı? Gol be. Samet attı. Hemen maç başladı. Alacağım ben Samet'i. Ben en iyi forvetleri, en iyi oyuncuları oyuncularından birini satmayı düşünüyorum. Hadi Samet'e, Samet girsin. İki golü olsun adamın. Hemen geldi Samet. Orta. Hadi Nehut. Nehut. Nehut attı ve iki sıfır. Torun al o topu sen.
Hadi Nohut üç sıfır yap. Evet, üç sıfır. Videonun uzun sürmesini istemiyorum. O yüzden hemen golleri ikinci defa izleyin. Nehut sarı yer mi? Yok, yemedi. İyi. on bir kişiyken atamadığım golleri on kişiyken attım. dokuz mu? Hayır. Evet. Hemen bir kırmızı bir de sarı var herhalde burada. Bak şuradan vuracağım. Gol oluyordu ama. Maçı. Evet, kaleci başlattı. Nehut kap onu. Tamamdır. Bizden bir adam var mı arka tarafa? Biraz daha hemen hızlı atalım. Gitti Same. Same Same. Bitti. Hadi ilk yarıyı aldık. Sonraki devreye hızlıca başlayalım. Vur oradan bir şut. Gol mü? Evet. Müthiş kurtardı. Şöyle ileriye atayım. Offside mı? Ha, bu oyunda offside da mı var? Oyunda offside olduğunu bilmiyordum. Koş Sami, aldın o topu be. Koş. Vur adamı. Aa. Peki adamlar gelip alaydı ya. Çek. Vur ona. Orta sahadan ben bir gol atmayı düşünüyorum bu maç. Değişiklik yaptım. Hmm, alırım ben bu topu. Hı, Toncu'yu atamadık. Bultu. Yine sağ şöyle yanlış yere attım. Git al o topu. Aa, anladı. Ginolko. Hmm, sana orta bile açamayacağım. Korner. Kornerler tehlikeli olmuyor mu? Gikon. Adam bize kullandı. Hiç çalınmamadan gideceğim. Ha, ileri atalım. Samet koş o topu al. Samet attı gol. Arkadaşlar özür dilerim. Ağzım çok özür dilerim. Ama maçımız Ben son maçlarımı uzatmaya deniyorum. Hatta tek maç da oynayabilirim. Arkadaşlar seslerden dolayı çok özür diliyorum. Hayır. Kaç kaç oldu durum? beş bir yeniyoruz. Tek maç oynayacağım çünkü videom çok uzadı. Maç bitti. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.